Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Blinken NTV'ye konuştu. Putin aklını başına almalı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, pek çok başlıkta NTV'den Deniz Kilislioğlu'nun sorularını yanıtladı. Kilislioğlu, depremden sadece saatler sonrasında Amerika Birleşik Devletleri Afet Yardım ve Destek ekiplerini harekete geçti. 200 kurtarma görevlisi ve 12 köpeğin yanı sıra özel ekipmanlarla birlikte Türkiye'deki deprem bölgesini ziyaret ettiniz. Depremin yıkımının kelimelerle ifade etmek zor dediniz ama ilk gördüğünüzde aklınızdan neler geçti? Blinken, dün de ek 100 milyon dolarlık yardım açıkladım. Türkiye'nin ihtiyaçları nelerdir diye sorgulamak lazım. Bu bazıları için çadır, bazıları için gıda anlamına geliyor. Kilislioğlu, 1999 depreminden sonra dönemin Başbakanı Bill Clinton en üst düzeyde dayanışma sergilemiş ve Türkiye'ye gelerek yaklaşık bir hafta kalmıştı. Biden'ın da önümüzdeki günlerde benzer bir dayanışma göstermesi mümkün mü? Biden Türkiye'ye gelmeyi düşünüyor mu? Blinken, ben Biden'ın talimatıyla buradayım. Bize dayanışma göstermemiz için talimat verdi. Biden hızla yardım yapılmasını istedi. Kilislioğlu, Türkiye'ye F-16 satışları ne aşamada? Blinken, Kongre üyelerimizin bazı endişeleri var. Kongrenin endişelerinin etkin bir şekilde kaldırılması gerekiyor. Kongrenin onayı olmadan Türkiye'ye F-16 satışı yapmamız mümkün değil. Kilislioğlu, peki Finlandiya ve İsveç'in NATO ülkelerinin gerçekleştireceğini düşünüyor musunuz? Blinken, her iki ülkenin de NATO'ya üye olacağına inanıyorum. İki ülke hepimizin güvenliğini arttıracak ve güçlü orduları var. Tabii Türkiye'nin meşru güvenlik endişeleri de önemli. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.